Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zengin fakir oynuyoruz. Evet. Ben Ferit Etim. Mamiş Dede yapıyoruz. Bir şey nasıl yapacağını söyleyeyim. Mamiş bana vuracak, ay kızacak ya da vuracak. Neden hala sabah olmadı? Lan Allah boğuluyorum.
Neredesin zengin?
İmdat.
Zengin neredesin?
Zengin değilim, fakirim ben.
Fakir neredesin fakir?
İmdat, duvarın içinde boğuluyorum.
Gel gel kurtaracağım seni gel.
İmdat. Kurtarın beni. Öldüm artık, boşuna kurtarma beni. Ah sonunda. Teşekkür ederim.
Bana yatak versen yatağım yok.
Senin evde yatağın var ya, bak git bak.
Ay, gel bak gel bak.
Hı?
Ay düştüm abi. Gel bak. Gel bak.
Neredesin?
Bir kapısı var da nereye gidiyorsun? Gel gel nereye gidiyorsun?
Bak bak. Bak senin yatağın burada. Gir bir.
Gidiyorum.
Girsene. Heh. Bak evin yatağı burada bak.
Nerede?
Yatağın burada. İşte burada.
Aa nereden bildin?
Senin evinde yatayım bari.
Tamam.
Tamam. Allah.
Abi Allah ne yapıyorsun be?
Ben kaçıyorum. Senden biraz yemek istemeye geliyorum, tamam mı?
Abi bende çok yemek var.
Evet arkadaşlar.
Bak.
O bir sürü havuç var sende. Dur. Ben de senden yemek istemeye geliyorum. Tık tık tık.
Dur açıyorum.
Bana biraz yemek verebilir misin?
Ne istiyorsun? Bir sürü yemek var.
Sandığa bakayım. Sandıktan alayım. Aha ben bundan istiyorum bir tane.
Balık var.
Bu benim olsun mu?
Ne bakayım?
Bu. Artık ölümsüzüm. Yaşasın. Sana bir sarıl gel sen. Sana sarılayım gel. Tamam neyse. Ben gidiyorum.
Dur sana yemek sesi. Gel.
Bu evde ne vardır acaba?
Burada bak bunun üstüne çıkıyorsun. Burada su var.
Tuvalet var burada.
Bak burada da su var.
Evet.
Burada da su var.
Orada ne yazıyor?
Bak buraya su koyabiliyoruz. Bak burada tuvaletimiz. Bak. Oturdum.
Arkadaşlar burada çıkamıyorum ki.
Bak burada bayağı banyo edebiliyorsun abi.
Buradan bir hemen yaratıcıya geçeyim.
Biliyor mu?
Arkadaşlar bir dakika, yaratıcıya geçiyorum kendimi. Kendimi yaratıcıya geçirmem lazım.
Evet.
Bir dakika. Tamam. Bakalım burada ne yazıyor? Merak ettim.
Yeni şalter hep altta dursun. Şalteri aç.
Neredesin?
Dur bir dur. Şalteri açıp kapatınca hem açılır hem kapattır. Loku. Yani birinci oku, ikinci oku. Tamam. Ya, hayatta kalmaya geçebilirim. Evet arkadaşlar, geldik tekrar. Mami çıksana bir oradan.
Tamam çıktım abi. Banyo.
Bunun içinde su var. Bunun içinde su var.
Koyayım.
Ne?
Koyayım.
Ora banyo, gel gel. Bura banyoymuş.
Koyayım su.
Ben gidiyorum evime. Bana yemek ısmarlamayacak mı?
Ismarlayacağım.
Tamam hadi al şu elmanı. Bana bu kadar elma yeter.
Ne bakayım? Bakayım.
Dur şu elmaları koyayım yerine.
Hayır ya sende kalsın. Bende var.
Yok bir şey olmaz. Bakın sende neler.
Bende var. Bak. Bende var var.
Ben sadece yemek almak için geldim buraya. Sohbet etmek için gelmedim.
Bal kavağı var ha bende.
Tamam. Havuç alalım. Ekmek bize çok lazım. Ekmek ile havuç alalım. Hadi bye.
Sana karpuz vereyim.
Yok. Bende var. Sağ ol.
Görüşürüz. Ziyarete geleceğim.
Ne?
Ziyarete geleceğim.
Mamiş sen benim evime gelsen olur mu? Ay gelmesen. Benim evim çok düzensiz.
Ne güzel.
Gelme gelme işte.
Geleceğim geliyor.
Niye?
Geliyor.
Allah.
İstemiyor mu mesela?
Gel gel. Bir düzenleyeyim şöyle.
Tamam.
Tamam düzenledim. Kapıyı çal gelince. Geliyor.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben zengin.
Sen kimsin? Ha.
Zengin.
Gel.
Ne yapıyorsun?
Oturuyordum. Sana çay hazırlayayım mı?
Sen hazırla bunları kır ya.
Sen hayır dur bir kırma onları. O benim eşyam. Ben
Sana la. İşe getirdim bak.
tam ben gidiyorum markete şey alacağım.
Ne?
Kurabiye alayım sana.
Abi benim evimde.
Tamam.
Ya buraya.
Senin evin marketmiş. Mamiş sen orada dur, ben geliyorum. Şuradan biraz kurabiye alayım.
Gelince kapıyı açıyor.
Bir de tatlı alayım. Evet. Gidelim onun yanına. Zengin geldim.
Tık tık tık. Kapat kapıyı. Çok güzel şeyler getirdim sana bak. Dur biraz yiyeyim. Al sen de ye. Bunu senin için aldım ben. Kendim için almadım.
40 tane almış.
Dur be bunun tadına bakayım. Al sen de bunu ye.
Ne?
Ay al, al ye al. Al ye.
Patates.
Al onu al. Ya istemiyorum ben, al. Mamiş al, atıyorum al.
Ne?
Kek.
Güzel olmuş abi ya.
Sevgili artık evimden gider misin?
Ben bunları evde koyuyorum.
Tamam hadi koy ya. Ben senin evinden aldım ama çok ayıp ettim. Ayıp oldu mu? Sen bana kızmıyor musun? Affedersin. Şimdi şuradan, yoksa beni kovalayacak.
Yok, kovalamıyorum ki.
Tamam beni kovala kovala.
Dur.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay.